Üs hemen ileride.
Görünürde Scar yok.
Ama oradalar.
Evet. Devam edelim.
Seattle. Bir zamanlar Amerika'nın en canlı şehirlerinden biriydi. Ama 2013'te diğer tüm şehirler olduğu gibi Cordyceps beyin enfeksiyonu, kısaca CBI insanlığı yok etti. Fedra, yani Federal Felaket Müdahale Dairesi, Fedra'nın sıkı yönetimi altında korku ve baskı dolu bir hayat başladı. İnsanlar açlık, sürgünler ve infazlarla yüzleşirken kurtuluş arayanlar sonunda silaha sarıldı. Seattle karantina bölgesinde yaşayan Emma Patterson. Fedra ve ordunun demir yumruğu altında ezilen binlerce sivilden sadece birisiydi. Emma ve Jason Patterson adındaki iki sivil bu baskıya daha fazla dayanamadı. Kocası Jason ile birlikte insanların yeniden özgürce yaşayabileceği bir Seattle hayal etti. Bu hayal Washington Liberation Front yani WLF, namı diğer Wolves doğumuna yol açtı. Fedra'ya karşı koymak, özgürlük için savaşmak istediler. Marcus Wilson, Luis Sanchez, Isaac Dixon, Hugo Gonzalez ve Alyson Cole. Onlar Emma'nın çağrısına kulak veren ilk isimlerdi. Küçük bir umut kıvılcımı kısa sürede bir isyana dönüştü. Emma sadece bir lider değil, aynı zamanda bir stratejistti. Yasa dışı malları gizlice şehre soktu, tayin kartlarını tahrif etti. Ve Fedra'yı kışkırtan eylemler organize etti. İlk başta amaç adalet ve eşitlikti. Ama her devrim gibi bu da kanla yazılacaktı. Fedra ve ordu Emma'nın adını artık bir tehdit olarak biliyordu. Çavuş Ward onu öldürülmesi gereken birinci hedef ilan etti. Bir gece Fedra birlikleri şehre baskın düzenledi. Emma ve Jason yakalandı. Direnişin kalbi susturuldu. Ama Emma'nın ölümü direnişi bitirmedi. Aksine onu ateşledi. Isaac liderliği devraldı. Emma ve Jason'ın intikamı için 3 askeri infaz etti. Wolves artık geri dönüş olmayan bir savaşa girmişti. Wolves kısa sürede Seattle halkının desteğini kazanmıştı. Çünkü Fedra artık halkın düşmanıydı. Ancak bu destek Perşembe Pazarı katliamı ile daha da büyüdü. Perşembe Pazarı katliamı. O gün insanlar sadece yemek istiyordu. Açlıkla, çaresizlikle, barışçıl bir şekilde seslerini duyurmaya çalıştılar. Ama Fedra'nın kurşunları sessizliği paramparça etti. Kan sokağa dökülmüştü. Hatta Fedra'nın içinden bile bazı askerler taraf değiştirdi. Çünkü artık herkes aynı gerçeği görüyordu. Fedra bir düzen değil, bir baskı sistemiydi. Ve o an Wolves artık halkın gözünde terörist değil, birer özgürlük savaşçısıydı. Isaac'in emriyle Wolves, Fedra'ya karşı tam ölçekli bir gerilla savaşına başladı. Teğmen Carmelo Torres'in birlikleri bölgeyi boşaltmak zorunda kaldı. Seattle sonunda özgürlüğünü geri kazanmıştı. Bu zafer Emma Patterson'ın ölümünden doğdu. O, direnişin sembolü oldu. Wolves'un kalbinde hala onun inancı yatıyordu.
Ama özgürlük kısa sürdü. Isaac Dixon'ın liderliğinde Wolves hızlı bir milis rejimine dönüştü. Kurallar sertleşti. Özgürlük yerini hızla itaate bıraktı. Isaac tüm sivilleri Soundview stadyumuna taşıttı. Sözde güvenlik için ama aslında kontrol etmek için. İtaat etmeyenler evlerinden sürüldü ve direnenler idam edildi. Bir zamanlar halkın kurtarıcısı olan Wolf artık yeni bir diktatörlüğün adıydı. Salgının ilk günlerinde herkes bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyordu. Ama bazıları sadece hayatta kalmadı, mücadele etti. Boris onlardan birisiydi. Hillcrest'te yaşayan Boris Legasov, okçuluk yetenekleriyle birçok clicker'ı sessizce avladı. Kısa sürede Seattle karantina bölgesinde adı duyulmuştu. Zamanla Boris sadece bir avcı değil, bir lider oldu. İnsanlara güvenlik, düzen ve umut sağladı. Kendi küçük topluluğu da vardı. Ta ki yeni bir güç ortaya çıkana kadar. Washington Kurtuluş Cephesi, yani Wolves. Fedra'yı yıkan bu güç kısa sürede şehrin yeni baskıcıları haline geldi. Ve Boris bir kez daha özgürlüğün tehdit altında olduğunu gördü. Wolf'un zulmüne karşı ayağa kalkan son isimlerden birisiydi. En yakın arkadaşı Uli onu sakinleştirmeye çalıştı. Direnmek tehlikeli dedi. Herkes stadyuma taşınmalı. Ama Boris için bu teslim olmaktı. Sofya'nın protesto sanatı umut dolu bir çığlıktı. Ama Wolf için bu bir suçtu. Bir devriye onu vurdu. Boris'in dünyası o an karardı. Artık onun için geriye tek bir şey kalmıştı. İntikam. Kızının öldürülmesinin ardından tek başına bir savaş başlattı. Wolf devriyelerini pusuya düşürdü, patlayıcılar kurdu. Ama sonunda kendi halkı onu ihanetle yüzüstü bıraktı. Ulay ve diğerleri artık ondan korkuyordu. Kendi hayatlarını kurtarmak için onu Wolf'a ihbar etmeye karar verdiler. Ama Boris bunu öğrendi. O gece arkadaşlarına ihanetin bedelini ödetti. Boris eski dostlarını bayıltıp enfekte dolu bir garaja kapattı. Fakat kader her zamanki gibi acımasızdı. Ulay uyandığında artık enfekteydi ve Boris'i ısırdı. Artık sonu geldiğini biliyordu. Son bir kez kalemini eline aldı. Yolanda'ya yazdığı bir not bıraktı. Akıl sağlığım tükeniyor. Umarım dönüştüklerinde hala beni hatırlarlar. Boris yalnızdı ve kaderine enfeksiyonun soğuk kollarında teslim olmuştu. Yıllar geçtikçe Wolves büyük bir güce dönüştü. Stadyum artık bir şehir gibiydi. Enerji, yiyecek, eğitim, her şey kontrol altındaydı. Ama bu düzen bedava değildi. Herkes askerdi. Herkes Wolf'a hizmet etmek zorundaydı.
Fakat barış uzun sürmedi. Fedra, Seattle'dan çekildikten sonra şehir boş bir güç alanına dönüşmüştü. Seattle'ın karşı adasında yaşayan Seraphite adlı bu topluluk, Wolf onlara Scars diyordu, yaralılar, sapkınlar, düşmanlar diyordu. Wolf, şehri askeri olarak ele geçirip üsler kurarken Serafitler adaları ve doğu bölgelerini işgal etti. Başlangıçta taraflar birbirlerinden uzak durmaya çalıştı. Ama sonra Serafitler Wolf konvoylarına ve karakollarına pusu kurmaya başladı. Wolf da buna karşı operasyonlarla yanıt verdi. Bu noktadan sonra savaş resmen başlamıştı. Bir saldırı, bir patlama. Ve iki taraf arasında başlayan savaş yıllarca sürdü. Her iki taraf da vahşileşti. Wolf, Serafitleri fanatik bir tehdit olarak görüyordu. Serafitler ise Wolf'u şeytani yozlaşmış günahkar insanlar olarak görüyordu. Her iki taraf da birbirini tamamen yok etmeden barışa yanaşmadı. Tutsaklar işkence gördü, köyler yakıldı. Isaac barış uğruna merhameti çoktan unutmuştu. 2034 yılında eski Fireflies üyeleri Abby, Manny, Owen ve Nora Seattle'a geldi. Yeni bir yuva arıyorlardı. Wolf onları kabul etti ve Abby kısa sürede Isaac'in en iyi askerlerinden biri haline geldi. Ama kader onu bambaşka bir yola sürükleyecekti. Joel Miller'ın ölümü.
Joel, kalk. Joel, ayağa kalk. Lütfen durun. Lütfen yapmayın. Joel, ayağa kalk hadi. Hayır!
Geberdin işte Pendejo.
Geberteceğim ulan.
Oo, ne yapıyorsun? Manny.
Temizliyorum.
Hayır, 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 hayır. Herif için geldik bu kadar.
Onları sağ bırakmak çok riskli.
Sana bırak dedim.
O haklı. İşi yarım bırakamayız.
Onları öldürürsek o heriften farkımız kalmaz. Yanlış bir şey yapmadılar.
Öyle mi? Yüzüme baksana.
Sikerim yüzünü. Laf dinleyip üst katı korumalıydınız.
Çekil.
Uzak dur.
Sakin olun.
Yoksa ne?
Geri çekil lan.
Sakin olun.
Jordan!
Beni vuracak mısın?
Yeter!
İşimiz bitti.
Ve Abby'nin intikam yolculuğu hem Wolf'un hem Seattle'ın sonunu hazırlayacaktı. Seattle için savaş bitmemişti. Şehir harap olmuş, sokaklar sessizleşmişti. Ama Wolf için bir düşman hala yaşıyordu. Serafitler. 2038'de Isaac son bir emir verdi. Tüm güçle adayı alın. Scars yok edilecek. Yıllardır süren savaş artık bir hedefe kilitlenmişti. Wolf, Serafitlerin ana kampının bulunduğu adaya büyük bir çıkarma başlattı. Kod adı Operation Phoenix. Ama Isaac'in emri açıktı. Bu bir fetih değil, bir temizlik olacaktı. Hiç kimse sağ kalmayacak.
Serafit Adası doğanın sessizliğiyle kaplıydı. Ağaçlar, eski tapınaklar, nehirlerin sesi. Ama o gece cennet bir cehenneme dönüşecekti. Wolf botlarla adaya çıktı. Serafitler için bu savaş kutsaldı. Onlar kendi topraklarını ve inançlarını koruyorlardı. Wolf için ise bu sadece bir görevdi. İlk temas gece yarısından hemen sonra yaşandı. Wolf birlikleri sahile indiğinde Serafit okçuları çoktan pozisyon almıştı. Sessiz bir savaş bir anda alev aldı. İlk başta her şey planlandığı gibiydi. Ancak savaş uzadıkça cehenneme dönüştü. Wolf ateş gücüyle ilerledi. Serafitler ise gölgelerin içinden vurdu. Her adım, her siper bir bedel demekti. Köyler yandı, askerler boğuldu ve sonunda Isaac öldü. Geriye sadece enkaz, küller ve ölüler kaldı. Ada Savaşı Wolf'un son hamlesiydi ama aynı zamanda son nefesiydi. Eko Birliği telsizden son mesajını geçti. Alfa ve Bravo yok oldu. Isaac öldü, herkes geri çekiliyor. O gece Wolf hem de Serafitler büyük kayıplar verdi. Isaac Dixon öldü. Serafit inancı paramparça oldu ve ada küle döndü. Seattle sessizliğe gömüldü. Wolf ve Serafitler ikisi de aynı topraklar uğruna savaştı ama sonunda her ikisi de kaybetti. Çünkü bu dünyada kimse savaştan sağ çıkamaz. Yalnızca hatıralar kalır. Wolf bir zamanlar halkın umuduydu ama sonunda kurtuluşun yerini zulüm aldı. Belki de Cordyceps sadece insan bedenlerini değil, insanın ruhunu da enfekte etmişti.